Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a, El Pesico'muzun yeni haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz Canimo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Gençler bugün cuma, Müslümanların bayram günü. Cuma namazına gitmeyi unutmayın mutlaka. Cuma namazı her şeyden önemlidir. Bumdirik puan durumu geldi. Ve görmüş olduğunuz gibi liderliğimizi bir puan daha arttırıyoruz. Abicim adım adım şampiyonluğa.
Efendim. Hadi bakalım.
Bumdirik takımımız geldi gençler. Rüya takımımızla sahadayız yine. Gümbür gümbürüz görmüş olduğunuz gibi. Pele'miz yedeklerde. Onu yedeklerden alacağım oyuna ve çöp takıma bakıyoruz. Bitmiş abi bu takım. Hepsi çöp. Haydi bakalım maça. Emrecan kaç like bekliyoruz?
1000.
Gençler saat 5'te Ümidi Tepki kanalında Emrecan ilk defa spor yapıyor gelecek. Pusuda olun.
Hadi bakalım.
Kardeşim body yapıyor. <laughs>
Zor kaldırdık ama.
20.000 like yardırın. Yorumlarınıza bol bol bekliyorum. Kralların mekanı, şampiyonların mekanı şaplak yuvamızdayız. Bu hafta 4'te 4 geliyor abim.
Hadi bakalım abi. Sen bu hafta
12 puan alıp şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Ne düşünüyorsun?
2 gol atabileceğim mi bakalım.
Gel abim gel.
Gel abi gel.
Şöyle gördük. Şöyle gördük.
E.
Şöyle gördük.
E.
Şöyle gördük.
Oynayacağım mı topla böyle artık?
<laughs> Şimdi pas geldi Osman.
Çok güzel Dembele. Gel.
Edgar Davids parçala abim onu. Ver abim hemen. Şimdi ver abim. Edgar bıraktı. Jude. O da oynadı. Son. Sonun pası Eto. Tekrar verdik şöyle. Sonla bıraktı ileriye doğru.
Nedved baba var orada. Baba var orada.
Yenge çarpışıyoruz.
Baba.
Edgar Davids geçemen abim sen. Pele ver şunu, çok ağırsın ya. Şöyle gördük. Mati. Mati de bıraktı. Bellingham. Bellingham pasını verdi hocam, adam öldü orada.
Topa.
Döndük baktık. Gönderiyoruz füzeyi ve gol!
Ya var ya başka Kur'an çarpsın.
Ümit is the Babo the best in the world oğlum.
Başka gol atamıyorsun. Başka Kur'an çarpsın gol atamıyorsun.
Bum. Abim her senenin bir hikayesi var. Bu senenin hikayesi de Messi.
Ne? Sen yıllardır bomba presi dışı gol atamıyorsun ki. Bu sene değil.
Har geçen sene Mike Owen yedekten girip seni mahvetti ya.
Sen bomba presi dışında gol mü atabiliyor musun yıllardır?
Gençler Messi bombalıyor.
Sen bomba presi dışında gol atabiliyor musun yıllardır?
600. gol.
Bir penaltı atıyorum bir de bu.
E sen de Beckham'la sadece free kick atıyorsun.
Ben bir sürü gol atıyorum. Yetenekli gol atıyorum. Sen bomboş kaleye bakıyorsun.
Şimdi top aldık. Belo verdi pasını.
R2 kare.
Eto o da bıraktı.
At bir işte.
Son Heung Min. Bak aşağı çek lan sen var ya. Gençler aşağı çekmedi. Lan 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 lan. Bunu da atsam morali çok bozulacaktı ya. Olsun, sakiniz gençler. Şuraya istiyorum. Tamam. Van Dijk indirir. Chiellini. Oh! Hocam penaltı. Thuram ye onu.
Şimdi bir şeyler deniyor fırtına bebeleri ama hepsi nafile. Son hadi be. Ver abim.
Ya.
Ruben Dias, Bellingham, Eto. O da bıraktı. Şöyle gördük. Oha ya!
Aşağı topa kayacaktım. Aptal joystick.
Kırmızı ver. Sen bak böyle durduramazsın maçı yoksa.
Aptal joystick yüzünden.
Sonun hadi. İşte bu! <laughs> Gol değerinde.
Aptal ben topu
Ayağı kırıldı. Ve gençler sonun ayağı kırıldı. Pele giriyor. Pele ile direkt frikikler avlayacağım seni.
Konami.
Bas.
Konami. O adam değilsin lan Konami.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Neden sonumun ayağına kırdın? Daha o sana 4 tane bomba atacaktı. Bombacı sevmeyebilirsin de bu kadar da öldürmene gerek yoktu ki. Gençler çağırıyoruz 107 Pele'mizi. Belki bir şov yapar reis. Hadi reis. Seni biz boşuna mı çıkarttık be? Hadi kral. Yaz şunu! Pele dondurma ne oluyor? Direkt mi?
Ya ben kafayı yiyeceğim. 10 kişi.
Ya başlık golüm direğe çarptı.
Pas ver, bunu atamaz.
Atarım hemen abi. Evet rakip 10 kişi artık her şey çok kolay. Bu maç 9'a gider ben size söyleyeyim. Eto bıraktı. Pele. Pele. O da oynadı. Ve gol. Lan! Yine kapatmamış ya. Oha bu boşluk ne oğlum? Neyse en azından yetiştim.
Yapma bak. Pel.
İşte bu! <laughs> Hiçbir şey de yapmadım be. İyi ki de yapmamışım. Tamam Emrecan moralmen bitti bitti bitti.
Bak oy.
Bu maç bitti gençler. Bu maç orada koptu. Eto, Eto bak yapma abim. Hop biz atarız. Aa! <laughs> Lan bu Schumacher insan mı ya?
Ya.
Gençler ikimizin Schumacher'ı da hayvan modunu açtı. Messi indirdi. Bomboş şuralar. Hemen oynuyoruz şimdi. Pele baktı şöyle.
Orada baba var baba.
Oha yavaş be.
Çok güzel Dembele kaçtı içeri doğru sokuldu.
Karşındaki de insan.
Dembele girdi içeri. Pele harika bir gol. Dar açıdan. Pele harika. Dembele adamsın lan Dembele. Çok güzel getirdin onu.
Bizim Pele orada yamuldu.
Abim 10 kişiden gol yemek çok yani amatörce bence.
Oğlum nasıl vurdun öyle ya?
Yetenek.
<laughs> Gençler önünde ben varım, adamın çektiği şuta bak ya.
Ya 11 kişi olsaydık?
Umurumuzda mı?
11 kişi olsa.
Öf ne ördüm ya. Ne ördüm be.
Ne yaptın abi? 3 pas.
Ümit the Babo.
3 pas yap.
The best in the world. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pas lan.
Ne yordu? 10 kişi olduğumuz için boşluk olabilir mi? 10 kişi olduğu için boşluk olabilir mi? Ya.
7 pas.
7 pas al. Yemek yap. 3, 3, 4, 5, 6, 7.
Gençler 7 pas yapmışım diyor ki 3 pas yaptın. Böyle ördüm işte baştan sona.
Ben 10 yapacağım, izle şimdi.
Ama tek fark sen gol atamadın. <laughs> Pele hemen oynadım. Eto kaçar, Pique hayatta yetişemez. Sağ ol abim.
Topa. Bu topa işte.
Ya sen insan varlığı hakem.
Bu topa işte. Bu top. Lan ne ara iki yaptın abi sen ya?
Hakem sen bitmişsin hakem. Hakem sen var ya. Gençler resmen durup dururken şeyimiz... Ne oluyor lan?
Pele çok güzel önde kaldı.
Ne oluyor oğlum?
Aşağı verdi. Puskas! 10 kişi affetmiyoruz. 10 kişi. Ya 11 olsaydık diyoruz. Bu 2. Ne oldu abi?
Ana.
Ne oldu abi?
Penaltımızı vermedi.
Ne oldu abi? Ne oldu?
Bir dakika, şu nasıl geçti burada? <laughs>
Abi bu 3. Bu 2. Bu 2.
Abim istediğin kadar gol at. Bu maçın sonucu belli.
Abi 11 kişi olsaydım çok işte belli değildi sonuç.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Rakibimiz 10 kişi. Kafamız çok rahat. Şimdi Pele kaçtı. Pele, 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 Pele verdi pasını ve...
Ya abi vallahi billahi.
Ooo! Eto, Eto.
Çok kötü oynamayı vallahi bilmiyorsun ya.
Yine bomboş kaleye gol kaçırdım ya. Olsun gençler, daha sabaha kadar vaktimiz var. Şöyle gördük, şöyle gördük. Samuel Eto'o, Samuel Eto'o. Oha.
Gel çalıma gel.
Geliyorum abim. Aa!
Beyler.
<laughs> Ne oldu, bir titredi. Aha, Mati aldı, bıraktı, Messi gönderdi ve Pele.
Eyvallah abi.
Hoba! Pele! Pele dondale! Emrecan'a çakıyor. This is man'ın Pele pe pe pe. Abim senin gollerinden bak, bomba değil. Hop! <laughs> Gençler Pele çok iyi ya. Hoşuma gitti. Pele geçer not. Lig bitince sileceğimiz için çok üzülüyorum. Aha yine bomboş buralar. Eto o da bıraktı hemen. Ve aaaa! Baba Eto ne kadar hızlı ya.
Ya bak işte ya.
Şöyle gördük.
Hadi beyler. Nasıl defansa gömülmüşsün abi, korkuyor musun?
Yo abim bak aşağıya. Biz 11 kişi olduğumuz için normal hali böyle gözüküyor işte.
Ara.
Şimdi Pele kaçtı. O da bıraktı. Samuel Eto'o kaleciyle baş başa ve indirirler. <laughs> Abim. Hocam ver kırmızıyı, bu da çıksın gitsin. Dumfries midir, çöp Fries midir? İkinci kırmızı geldi mi? Oha ya, çizginin üzerinden nasıl indireceğiz bu topu ya? Evet, ikinci kırmızı. Tamam, artık gol olmasa da olur. Hadi Pele, imkansız free kick gol. Bismillahirrahmanirrahim. Oha! Nasıl indireceğiz orada ya? Ya 11 kişi olsaydınız abim? Bu arada gençler şımarmak yok artık, son haftalar. Ölümüne golleri atacağız. Ve gol. Aa! Belo, Belo, Belo. Verdi pasını ve gol. Aa! Adam bu arada benim oyuncumun önünde vurup gol atıyor beleşe. Ben boş kaleye atamıyorum. Ver lan şunu.
Abi ama yeter, öyle topu alamadın.
<laughs> Of pasa bak. Oy. Oy pasa bak. Pasa bak.
Ne oldu? Ne oldu?
68'ler. Babanın izle bak bak.
Ne oldu?
Gençler şuna bakın.
Ne oldu?
Bak bak pasa bak gelişine.
Hani?
Hop. Oy.
Bu mu yani? Bu mudur yani?
<laughs>
Bu mudur?
68'ler Ümit abinin ve Messi'nindir. 720. gol. Şöyle gördük. Ben şimdi bugün 8'e gideceğim. Ve gençler oyuncularımızı değiştirdik. Emrecan da bir şeyler değiştirdi. Van Dijk indir ve gol. Ve gol. Yeter be! Ümidi! Babo. İzzet. Sonunda atıyoruz gençler şu 5. Allah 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 Allah. Allah. Ver abim. Ver abim Edgar değil. Lan ne oluyor ya? Ya nasıl yapışıyor ayağına beleşe ya?
Ya sen 9 kişi bak, 9 kişiden gol yiyen bir adamla rakibim ben şu an.
Ya çıldıracağım ya. Evet.
Sen bu oyunu bilmiyorsun.
Evet.
Kabul et. Tamam, sadece beni yeniyorsun.
Evet şuna, gençler şuraya bakın. Bak burada aldım.
9 kişi, 9 kişi 4 gol attım mı?
Burada aldım.
Kaç kaç şu an? 9 kişi attım hepsini.
Ya 11 kişi olsaydınız?
Ya 9 kişi 3 gol attım abi var ya. Sen oynama valla.
Tamam 11 kişi olsaydınız ne olacaktı?
En az 7 attım. Vallahi yemin ederim.
<laughs> O zaman neymiş abim?
Atıyorum da yani.
Kaymayacakmışsın.
Rakibimiz çok kötü.
Taraftarların sana bağıra bağıra söylüyor. Abim kayma ne olur. Canım abim diyorlar. Kayıyorsun. Çok güzel ördük oraları. Osimcan!
Ya şunu da eline al ya.
Bak görüyor musun? Devamda yürümedim. Vurdum uzaktan.
Sen hiç 9 kişi 3 gol attın mı hayatında?
Abi biz 9 kişi comeback attığımız bile oldu.
Abi canım.
8 kişi hatta.
Abi canım 5 kişi.
Gir bak kanalında var senin.
7 kişi abi alırsan kadrosu 7-7.
Şöyle indirdik ve gol. Hadi be!
Oy.
Ya çok tatlı olacaktı ya. Ne oluyor lan?
Al abi.
Sağ ol abi. Pasımızı verdik. Messi. O da bıraktı içeriye. Ve... Oba.
Ya şu oyunlar durmasın ya.
Bu nasıl bir kaleci böyle ya?
Öyle işte bizim kalecimiz.
Schmeichel siliyor mu?
Asla. Bizim kalecimiz öyle işte.
<laughs> Evet, ortada karıştırdık. Orta geliyor. Edgar indiremedi. Edgar vur lan şuna tekmeyi.
Baba ne yetişebilir mi baba?
Evet bak aldı bile hatta vücut koyup.
Ya.
En sevmediğin hareket. Hop. Hop. Ta nereye gitti o? Gençler Edgar Davids'le indirdik. Osimcan.
Beyler hadi ya.
Mati zorluyor.
Ben size daha ne yapayım?
Top bizde. Şöyle oynadı upuzun. Messi de bıraktı Mati'ye. Mati. Ya yeter be. Osimhen oynadı içeriye ve gol. Hoba!
Abi attığın gole bak ya.
Eden Hazard!
Attığın şu gole nasıl sevinebilirsin ya? Şu gole nasıl sevinebilirsin ya?
<laughs> 6. Ne ördük oraları?
Bu gole de seviniyorsun ya.
Hayır Hazard attı senin eski kankin, ondan çok sevindim. Osimhen, Osimhen, Osimhen ver oğlum aşağıya. O ne ya? Pele ya.
Gel çalmaya gel. Aa!
Ne var hocam? Ne var ne?
Bir tuş öğrenmişsin abi, hepsini yapıyorsun ha.
Tüm takım ileri, tüm takım ileri. Gençler 8 olabilir. 8 olabilir.
Hadi Mati senin o. Adamsın Mati. Messi aldı, baktı, verdi pasını Mati. Mati de bıraktı Hazard. O da oynadı. Bir daha oynadık, bir daha oynadık ve gol. Ya vursana Pele, bir saat oldu ya. Uzatmalarda da bir gol daha atardık. 8 ya. Allah Allah. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm içeriye. Vur Van Dijk lan. Onlar atamıyor, sen at bari. Aha. Kimde lan top? Evet gençler, maçın sonucu belli oldu, 6-3. Bizimkiler artık saldı bebelere. Canları istemiyor oyuncularımın. Şöyle gördük şimdi. Yani neden daha fazla efor sarf edelim ki? Bittiler dedi. Pele baktı. Yaptı ortasını. Oy! <laughs> Çok deli gol olacaktı. Pele baktı, döndü. Çalımını attı, Pique'nin belini kırdı. Bıraktı içeriye şimdi Messi. Hoba! Hat-trick geliyor! 777. gol. 777. gol de Angarali Messi. Bu 7. Hocam bitirme. Taraftar 8 istedi.
Ben bingo'ya falan gelmiyorum. Hadi görüşürüz.
Hemen bingomuzu yapacağız.
Haydi işim gücüm var benim.
O zaman Pele'yi sil, anlaşalım.
İşim gücüm var, bay bay.
Pele'yi silersin. Ya tabii ki %100 yapacağız.
İşim gücüm var. Asla.
Gençler 7 attık.
Kaçıyorum.
Messi bir tane bombası dahil 3, 26 şut mu? Ve bu son bir ay. Geliyorum. Gümbür gümbür. Kupayı 2 haftaya kaldıracağız. Ve gençler şu an patatesin örneklerini görüyorsunuz.
Hadi abi hadi ya.
Kardeşim kimi koruyorsun?
Schmeichel hadi.
O zaman gençler kesin forvette bunun iyi birileri vardır. Emrecan santrofor mu sol forvet mi?
Santrafor.
Sol forvet. Kim? Kim?
Hadi bay bay, işim var abi.
Kimdi?
Söylemeyeceğim.
Kimdi lütfen ya? Tamam hadi.
Puskas.
Gençler.
Puskas.
Puskas mı?
Evet.
Oy, daha yeni çıkartmıştı ya. <laughs> Daha fazla süperi beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler.
Hadi öpüyorum.
Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.